Kontrol Mimarlık ekranlarına hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bu serimizde haberleri, güncel haberlerimizi inceleyeceğiz. Mimarlıkla alakalı en güncel, en son olan gelişmelerden burada elimizin geldiğince bahsetmeye gayret göstereceğiz. Böyle bir durumun eksikliği vardı sosyal medyada. Hatta mimarlık bu kadar önemli bir disiplin olmasına rağmen sektörel olarak hani mimarlığın haberlerinin yapılmaması, çok iyi yapılmaması çok büyük belki ülkemiz adına eksik. O yüzden hani biz bu olayın profesyonel şey değiliz, muhatabı değiliz ama olabildiğince ilk adım atıyoruz ki insanlar da peşinden bir şeyler yapsın, bizden daha iyisini yapsın zaman içerisinde. Neyse, olayı uzatmayalım, başlayalım. Tabii ilk programımız olduğu için buradaki artık yanlışları, eksikleri, hataları zaman içerisinde örteceğiz. Zaman içerisinde gidereceğiz sizinle beraber. Metrobüsün babası Jaime Lerner hayatını kaybetmiş. Türkiye'de metrobüs olarak bilinen Bus Rapid Transit planlayıcılarından Jaime Lerner 83 yaşında yaşamını yitirdi. Jaime Lerner mimar ve şehir planlayıcıymış, Brezilyalı. Demek ki mimarlar sadece hani Türkiye'de mimar ne iş yapar diye sorduklarında mimar bina mı yapar, mimar ne yapar, sadece çizer mi gibi algılar aslında demek dünyada yok. Ya da belki dünyada da vardır ama mimarlar daha rahat kırıp geçebiliyor dünyada. Evet, ikinci haberimize geçiyorum. İkinci haberimiz biraz üzücü bir haber. Çok önemli bir haber ama çok üzücü bir haber. Hayır, şöyle, tabii bu haber şu an bir iddia niteliğinde. O yüzden hiçbir kurum adı falan vermeyeceğiz. Ama haberi okuduktan sonra değerlendirmesini birlikte yapalım. Bu Murat Muratoğlu'nun bir tweetinde gördük. Bir arkadaşımızın paylaşımını paylaşmış. Bu arkadaşımızı ben bulamadım. İnternette falan oradaki ismi falan yazdım ama çıkmadı. Kendisiyle iletişime geçecektim. Soracaktım böyle bir şeyler var mı nedir diye. Belki de hesaplarını sildi, bilemiyorum. Şöyle arkadaşın attığı şeyde şöyle bir başlık atmış. 1750 TL karın tokluğuna mimarlık. Cuma günü tarafından iş görüşmesine X firması tarafından iş görüşmesine çağrıldım. Nispeten olumlu geçen görüşme sonunda 1750 TL maaş teklif edildi. Başımdan kaynar sular döküldü. Ben bu teklifi alan kişi olarak utandım. Ancak firmalar ve patronlar bu koşullarda insan çalıştırmaya utanmıyorlar. Çok yeni mezun var, çok az iş var. Ancak Mimarlar Odası'nın belirlediği asgari ücreti geçtim, devletin belirlediği asgari ücreti bile vermeyen, deneme süresinde sigorta yapmayan, bu mimari ofislerin olduğu ve hiç çekinmeden böyle teklifler yapabildikleri bir atmosferde nasıl iş öğreneceğiz? Nasıl karnımızı doyuracağız? Mesleğimizi nasıl sürdüreceğiz? Her gün her platformda mimarlık ve tasarım tartışan star mimarlar, hocalarım, patronlar, yöneticiler, mimar odaları neden %80'imizin içinde olduğu çalışma şartlarında tartışmıyorlar? Mimarlara asgari ücret bile layık görülmeyen bir ortamda neyin mimarlığını anlatıyorsunuz bize? Biraz sesini çıkaracak gibi olanlar da olaylara münferitmiş gibi yaklaşarak ve öğrencilerin kalitesizliğinden şikayet ederek problemin ölçeğini hafife alıyor demiş arkadaşımız. Şimdi bu iddia sonuçta o firmayı da bilemiyoruz. Ne dedi ne demedi. Ama arkadaşlar ben size bunu açık yürekli söyleyebilirim. Piyasanın durumu bu. Burada yalan bir şey yok. Bak Bu olay belki kurgu olabilir. Bilemiyorum. Çünkü ulaşamadım, teyit ettiremedim. Ama burada yazanlar Türkiye'nin şu anki mimarlık sektöründeki gerçekler. Bunu herkes görmezden geliyor. Ya şu haberi bir tane mimarlık sayfasında haber niteliğinde görmedim. Ya nerede böyle şatafatlı açılışlar var, biennaller var bilmem ne. Ya arkadaşım tamam anlıyorum ama o Türkiye'deki şu an mimarların %1'i ya. Şu an %90'ı bu halde. %99'u bu halde. Bu ya biraz da hoş olmayan bir şekilde girdik ama yani yapacak bir şey yok. Bunun nasıl çözüme kavuşturulacağını da bilemiyoruz. Ama inşallah bir gün düzelir. Ha, ben size söyleyeyim. Bu olay gerçekten bu. Bu arkadaşımız da eğer ki konuşmak, görüşmek isterse bir yayın yapabiliriz. Sesi olabiliriz. Ama bu arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Böyle bir şeyi dile getirdiği için. Ya şimdi Instagram'da bakıyorsunuz böyle mimarlar arkadaş öyle bir paylaşımlar yapıyorlar ki. Yani en böyle sanki İsveç'te mimar ya. Ya inanılmaz yani. Mesela ben arıyorum soruyorum ya böyle bir şey yapıyorsun. Ya diyor sen ne yapacaksın diyor bilmem ne diyor. Yani mimarlık Türkiye'de çok şekilci. Bundan vazgeçilmesi lazım. Neyse devam ediyorum. Biraz yarışma sonuçlarına bakalım. Beyaz Baret'in kadrajı 3. fotoğraf sergisi sonuçları açıklandı diyor. Maskenin ardı temasıyla pandemiyi konu alan Beyaz Baret'in kadrajı 3. ödüllü fotoğraf sergisi sonuçlandı. Sergi 22 Mayıs saat 20'de online yapılacak açılışla kapılarını aralayacak diyor. Şimdi bugün ayın 29'u ve sergi hala online bir şekilde devam ediyor. Kontrolünü yaptım. Hani online sergi tabii bazı arkadaşlarımız için ve hatta benim için de ya biraz birebir ortamda olmadığı için tam hissiyatı alamıyorum ama gene de sonuçta pandemi sürecinde bir şeylerin eksik kalmamasını bu şekilde sağlıyorlar. Bu çok önemli. Bir de burada şunu görüyoruz. Pandeminin artık her şeyi etkilediğini görüyoruz. İsteyen arkadaşlar şu adresten, ben zaten açıklamaları adresleri bırakırım ama söyleyeyim. Beyazbaretinkadrajı.com adresinden bu online sergiye katılabilirsiniz. Hemen birinci, ikinci dereceye giren arkadaş üstadlarımızı da söyleyeyim. Seçici kurulu tarafından ödüle layık görülen ilk üç: Melih Mutlay elektrik elektronik mühendisi, Özkan Altınkaya inşaat mühendisi, Volkan Bilgin harita ve kadastro mühendisiymiş. Seçici kurulun ödüle layık gördüğü ilk altıda yer alan diğer üçlüyü Damla Mihri mimar, Feridun Kısmet yüksek mimar, Sedat Tezgül makine mühendisi. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet, Çuhadaroğlu yeni bir mimarlık öğrenci yarışması açmış arkadaşlar. Öğrenci olan arkadaşlar için bunu söylüyorum. Şimdi öğrenci proje yarışması.com adresine girerseniz Çuhadaroğlu'nun öğrenci yarışmasını görebilirsiniz. Bunu da açıklamalarda gene koyacağım. Burada bir sayaç var ne kadar kaldığına dair. Ve hakkında şartname, jüri, kataloglar üst kısımdaki blokta hepsi mevcut. Şartnameye tıkladığımızda bir şartname iniyor PDF olarak. Yarışmanın konusundan ve amacından bahsediyor. Yarışmanın konusu yeni yaşam arayüzleri. Bugün geleceğin içinde bir yerlerde ve eski ile yeni arasında bir konumda olduğumuz söylenebilir. Hayatın her alanını değiştiren güncel koşullarımız yaşama dair her şeyi yeniden düşünmemize neden oluyor. Yaşamın tüm alanlarında olduğu gibi tasarımın her alanında da zorluklarından ötürü değişen koşullarımız geleceği bir ölçüde muğlak hale getiriyor. Kaçınılmaz olarak her bir disiplinin kendi içinde ve diğerleri ile etkileşimde bu muğlaklığı dağıtmaya yönelik arayışlar içinde olduğu söylenebilir. Geleceğin yeni hallerini, durumlarını, koşullarını anlamaya yönelik arayışlarımız da bu nedenle hız kazanmaktadır. Yani gene görüyoruz ki korona bizi ciddi oranda yarışmalarda etkiliyor. Yani mimarlık yarışmalarının şöyle bir iyi tarafı var. Hemen kendini revize eder, günceller. Ya bu tarafı bence çok iyi. Hemen yeni şeylerde fikirleri almaya çalışır. Çünkü öngörülemez çok fazla olay yaşayabilir dünya. Bu yaşadığı her şeyde hemen buna adapte olmaya çalışan bir durum söz konusu. Şöyle söyleyeyim yarışmanın konusuna devamında, paragrafın en sonunda, sayfanın en sonunda. Yeni yaşam arayüzleri teması ile katılımcılardan kır kent ile birey toplum bağlamında gündelik koşullarımızı gözeten bir tasarım problemi tanımlamaları ve buna yönelik çözüm senaryoları oluşturmaları bekleniyor. Yani bir sorun yarat ve bu sorunu çöz. Yani aslında tabii insanlar böyle düşünürken sorun yaratma kapsamında olacak bütün olası sorunları bilebilir. Yani şu an korona ya da virüs salgınında düşünürsek gerçekten önceden olan kitaplarda, filmlerde bu tahmin edilebiliyordu. Ama tabii hiçbir zaman bu şekilde başımıza geleceğini öngörmüyorduk. Belki öngörüyorduk, yakıştırmıyorduk mu denilir artık bilemiyorum. Bu noktada Çuhadaroğlu bu şekilde bir yarışma düzenlemiş. Güzel yani, bir beyin fırtınası yapılabilecek bir durum. Hemen ödüllerine bakalım, jürisine bakalım. Bu yarışmada yanlış hatırlamıyorsam İTÜ ev sahipliği yapacaktı. Neyse şunu söyleyeyim. Son teslim tarihi ne zamanmış? 10 Eylül 2021 saat 23.59'a kadar öğrenci proje yarışması.com sitesi üzerinden projeyi teslim edebilirsiniz. Ondan sonra 24'ünde de sonuçlar, 24 Eylül'de de sonuçlar açıklanacakmış. Ödüller. Birincilik ödülü 7000, ikincilik ödülü 5000, üçüncülük ödülü 4000 TL. Eşdeğer mansiyon ödülleri de 3 kişiye 1500'er TL'ymiş ve yani şu tarafı iyi öğrenciler için dereceye girenlerin kendi tercihleri doğrultusunda yapacakları iş ve staj başvuruları Çuhadaroğlu tarafından öncelikli olarak değerlendirmeye alınacaktır. Tabi burada bir söz vermiyor. Sadece değerlendirmeye daha öncelikli olacağını söylüyor ama genellikle alırlar yani arkadaşlar. Hani iş olarak iş kapsamında almasalar bile büyük firmalar bile çünkü şu an çok büyük sıkıntıda staj kapsamında alırlar yani. Jüriye de bakıyorum. Jüride bakarken yani ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani çok fazla İTÜ'den isim var. Acaba hani ev sahibi de İTÜ. Hani bu bağlamda düşününce acaba İTÜ'den yarışmacı alacaklar mı? Ya bu beni düşündürüyor. Yani şartnamede İTÜ'den kimse giremez gibi bir şey demiyor ama girmesi sağlıklı mı bilmiyorum. Bence değil. İşte istedikleri falan var onun haricinde de. Yarışmanın daha detaylı incelemesi için kendiniz tıklayıp bakabilirsiniz. Diğer bir yarışmamız da boymittasarımyarışması.com adresinde Boymit'in düzenlediği bir proje yarışması. Boymit proje yarışması. Yarışmanın amacı: pandemi sürecinin olağanüstü koşulları günlük hayatımızı çok farklı noktalarda zorladı. Bu sıra dışı durumda diğer mekanlardan uzak durup alışılmadık uzunluktaki vakitleri evlerimizde geçirince ister istemez evlerimiz ve evlerimizden yola çıkarak ev üzerine düşüncelerimizde gözden geçirir olduk. Şimdi hala içinde olduğumuz bu olağanüstü durum yeni normal gibi zorlama terimlerle adlandırılmaya çalışılırken biz de ilk şaşkınlığı üzerimizden atıp olanları biraz daha mesafeli olarak düşünmeye başladık gibi çok mantıklı bir yazıyla başlamış. Gerçekten bu şekilde oldu. Ya şimdi şöyle söyleyeyim size, pandemi sürecinde inşaat sektörü bir yavaşlama yaşarken inşaat malzemesi sektörü bir hızlanma yaşadı parakende noktasında. Çünkü insanlar evinde dururken yani sıkılıyor, şurayı değiştiriyor, burayı değiştiriyor ve hatta belki evini hiç ayıramayacağı zamanları ayırmaya başladı bu süreçte. Ve hatta evinde kaldığı zamandan daha verimli, daha mutlu nasıl olabilir diye düşünmeye başladığı için, yani bunu da öngördükleri için hemen bu şekilde bir yarışma düzenliyorlar. Çok güzel, çok doğru. Yarışmanın konusu neymiş? Konu ev olarak belirlendi. Nerede olduğu, nasıl olduğu, kırda ya da kentte olduğu, az katlı ya da çok katlı bir yapıda olduğu konusu yarışmacılara bırakıldı. Anlaşılır bir biçimde gerçekleştirmek koşuluyla herhangi bir ev olabilir. Evin eski adıyla taşlıkları, avluları, hayatları, eyvanları, yeni adıyla balkonları, terasları, verandaları gibi içle dış arasında mekanlar ve yapının kaplaması olan kabuk bu konunun iki önemli noktasıdır. Her iki durumda da geçirgenlik ve geçirimsizlik nitelikleri önemli olacak ve her iki durumda da gelenekte olan ama artık olmayan ve olmadığı için de sorun üreten konuların gelenekle karşılaştırmalı olarak ele alınması beklenecektir.
Yarışmacılar yarışma konusunu yarışmanın amacına göre istedikleri gibi yorumlayabilirler. Ya zaten böyle bir cümle kurduktan sonra istedikleri gibi yorumlayabilirler demenin de bir manası yok. Yani cümle biraz şeydi bence. Yani sanki edebiyat yarışması katılımı gibiydi. Gibi. Yani şu an aslında görüyoruz ki pandemi bizim hayatımızı her noktada etkilemiş. Mimarlık sektörü bundan en hızlı kendini yenileyen sektör oldu belki. Diğer sektörler çünkü olabildiğince tutunmaya çalışıyor. Kendini değiştirmemeye çalışıyor ama mimarlık sektörü hemen yeniliyor kendini. Bir de şartnameye bir göz atalım. Ödüllere. Ödülü çok iyiydi çünkü bu yarışmanın. Evet, yarışma takviminden bahsedelim önce. Soruların yanıtlanması. Kayıt başvurunun son tarihi 22 Haziran 2021 diyor. Yani 22 Haziran'a kadar, şu an 29 Mayıs, aşağı yukarı 30 kaç 23-24 gün falan var. İnsanlar ona göre kendilerini ayarlasınlar. Ödüller. 3 gece 4 gün Baumit Viva Park ve Viyana gezisi. Yani jüri özel ödülüymüş bu. Gayet güzel bir ödül. Ve 3 eşdeğer ödül 3 çarpı 10 bin lira. Para da yani para biraz belki düşük. Gerçi para iyi ama artık 10 bin lira çok büyük bir para değil. Ha, 1000 euro. Genel olarak haber bültenimizin ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bu noktada sizler de benim de şöyle bir diyeceğim var, şöyle bir haber var gibi noktalarda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yani bu iletişimde hiç sıkıntı yaşamayın. Kontrol Mimarlık Instagram ve Twitter adreslerine yazabilirsiniz. Benim kendi Instagram'ıma Yasir Karaca'ya yazabilirsiniz. Bu noktalarda ya ben şöyle bir şey diyeceğim, şöyle bir şey var dediğiniz her şeyi konuşabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Yani birine hakaret etmediğimiz sürece, birilerini zan altında bırakmadığımız sürece, küfür etmediğimiz sürece her türlü konuyu konuşabiliriz. Çünkü bu sektör çok geride kaldı. Bu sektörü artık tabiri caizse bizlerin tekrar ayağa kaldırması lazım. Bizlerden kastım ne? Şu an bu sıkıntıyı çeken, ne diyeyim, Y kuşağının mimarları diyeyim. Bu sektörü artık tekrar ele alması gereken ve tekrar ayağa kaldırması gereken insanlar. Bu noktada hep birlikte güzel projelere imza atmak istiyorum. Bu noktada çok fazla çalışıyoruz. Çok fazla yeni projemiz var. Sürekli yayınladığımız, yayınlayacağımız. Ha sizin de benim de arkadaşım şöyle kafamda bir şey var dersiniz, beraber de yaparız. Hiç bu noktalarda çekinmeyin, iletişime geçin. Bir şey yapmadığımız sürece hiçbir şey düzelmeyecek. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.